Merhaba arkadaşlar, İnci İğnem YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok kolay, çok basit ve çok gösterişli bir model tan- anla-, tanıtımı yapacağım. Umarım videom hoşunuza gider. Ee, kullanacağım ip Kartopu'nun bu kalınlıkta bir ipi. Siz istediğiniz marka ipleri kullanabilirsiniz. Alize, Ören Bayan olabilir. Ee, ip seçimini size bırakıyorum. İstediğiniz incelikte ve kalınlıkta iplerle çalışabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz. Buyurun videomuza geçelim. Videomuz yelek modeline başlama, başlarken öncelikle zincirimizi çekiyoruz. kırk beden bir yelek için yirmi üç yirmi beş santimetre zincir, arkası için kırk beş elli santimetre zincir çekebilirsiniz ve bu zincir üstüne yelek kurulumunu yapabilirsiniz. Kenarlarını trabzan olaraktan gidebilirsiniz. İsterseniz su taşı ya da balık sırtı dediğiniz modelle de gidebilirsiniz. Ben bu modelimde yine diğer modellerimde olduğu gibi trabzanla gitmeyi düşünüyorum. Ve ilk başa altını trabzan olarak değil direkt modele başlıyorum ve kenarlarını trabzanla gidiyorum. Kenarına dört tane trabzan yaptıktan sonra bu araya beş tane zincir çekiyorum ve bir, iki, üç, dördüncü trabzanımıza yine beş tane trabzan yapıyorum. beş tane trabzanımı yaptıktan sonra tekrar beş tane zincir çekiyorum. Milimi doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye tekrar beş tane trabzanımı yapıyorum.
Arkadaşlar beş tane e, trabzanımı yaptıktan sonra bu kenarın düz gitmesi için şimdi buraya iki tane zincir çekiyorum, milimi doluyorum, kenar trabzanını yapıyorum. Ve e, arkadaşlar bu iki tarafının trabzan olması pantolon üstü yeleklerde yırtmaç olarak yapılıp basen bölgesinde ve ön e, göbek bölgesine asılmaması için yırtmaçlı bir etek, pardon, yırtmaçlı bir yelek modeli olarak tarifini anlatıyorum. Siz isterseniz sadece tek tarafına trabzan yapıp diğer tarafını model ile götürebilirsiniz. Buraya üç zincir çekiyorum. Milimi dolayıp trabzanlarımı tekrar yapıyorum. Trabzanımı yaptıktan sonra arkadaşlar milime buradan üç tane zincirimi çekiyorum ve milimi doluyorum. Tam ortasındakine beş tane trabzan yapmıştım. Ortaya fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane milimi çektikten sonra beşli fıstığımı buraya yapıyorum. Ve bu araya zincirimi çekiyorum. iki, üç zincir çekiyorum. Tam bir önceki sırada çektiğim beş tane zincirin ortasına, isterseniz daha kolay olsun derseniz milin altından bu şekilde geçebilirsiniz. Zincir arasına da girebilirsiniz. Ama daha kolay olsun diye zincirin altından geçiyorum. Bir tane buraya sık iğne yapıyorum. Daha sonra üç tane daha zincir çekip milimi dolayıp yine beş tane trabzan olanın ortasına fıstığımı yapıyorum. üç zincirimi çekiyorum. Yine sık iğnemi yapıyorum ve iki üç zincir milimi dolayıp trabzanlarıma devam ediyorum.
Ve modelimin ilk sırası oluştu bile. Daha sonra üç zincir çekerek trabzanıma dönüyorum. Kenar bantları için. Arkadaşlar buraya bakın iki tane zincir çekiyorum. Milimi dolayıp buraya iki trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanı bu sık iğnenin üstüne yapıyorum. İki tane de yanındaki boşluktaki zincirin içine yapıyorum. Ve şimdi bu fıstığımın üstüne beş tane zincirimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir yaptıktan sonra milimi doluyorum. Burada sık iğne olarak battığım zincirin hemen yanına zincir boşluğuna iki tane trabzan, üçüncüyü sık iğnemin üstüne yapıyorum. İki tane de yanına, toplamda beş tane trabzan olmuş oluyor. Bakın. Burada beş tane trabzan oldu. Ve yine beş tane zincirimi çekiyorum. Milimi doluyorum. Trabzanıma devam ediyorum. Pardon arkadaşlar. Trabzanıma geçmeden önce buraya hemen iki tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir. Yine trabzanlarıma devam ediyorum. Ve trabzanlarımı tekrar kenar trabzanımı yaptıktan sonra buraya yine üç zincir çekiyorum. Ortasına sık iğne olarak batıyorum ve tekrar üç zincirimi çekiyorum. beş tane trabzanımın tam ortasına yine fıstığımı yapıyorum. iki, üç, dört ve beş.
Yazlık yeleklerimizde, gelin yeleklerimizde, hatta bebek yeleklerinde bile kullanabileceğiniz bir model. üç zincir, zincirin ortasına sık iğnem, dolamadan batıyorum. Daha sonra tekrar üç zincir ve tam ortaya yine fıstık. Bu beş tane beşli ip çektim, fıstığımı yaptım. Şimdi yine beş zincir, üç zincirimi çekiyorum. Buraya batıyorum. Sonra üç zincir, kenar trabzanım. İşte arkadaşlar, bu şekilde model kurulumumuzu yaptıktan sonra modelimiz bu kadar. Ve şimdi size buradan yaka kesiminin nasıl olacağını gösteriyorum. Buradan sık iğne olarak bu trabzanlarımı buraya gidiyorum. Tabii yelek örülüp bittikten sonra kesimini gösteriyorum. Buraya gittikten sonra arkadaşlar bakın ve buraya üç zincir çekiyorum. Buraya tekrar kenar trabzanımı da yapıyorum. Burada kaç tane gittiysek o kadar trabzan, tra-, e, kenarlarının bantı ince ya da kalın olması size kalmış. Normalde beş altı yeterlidir kenar trabzanında. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bakın, daha sonra buraya zincirimi çekiyorum. Milimi doluyorum. Buraya trabzanımı yapıyorum. <clears throat> iki, üçüncüyü sık iğnenin üstüne, dört ve beş yaptıktan sonra beş zincirimi çekiyorum. Yine buraya beşli trabzanımı yapıyorum. Ve beşli trabzanı yaptıktan sonra arkadaşlar burayı da koltuk kesimi olarak bırakabilirsiniz. Bu şekilde de koltuk kesimi olacak. Ve bu şekilde yeleğimiz devam ediyor. Modelimiz de bu. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.